Herkese merhaba. Bu videoda Vijeo Citect üzerinden SCADA çalışmasına devam ediyoruz. Bu dersimizde tag atamalarını ve e, projemize resim import etmeyi göstereceğiz birlikte. Projemizin üzerinden Tags'e tıklıyoruz. Variable tags, Tags'e tıklıyoruz. Daha önce e, tanımladığımız tagimiz buraya geldi. E, burada tanımlayacağımız e, tagleri süt pastörizasyonu variable tags adı altındaki tagleri sırasıyla kendi e, programımıza tanımlayacağız. Başlıyoruz ilk önce. İlk olarak lich P V ee, bakıyoruz bu lich silo P V integer değişkeni. Bir word atamamız lazım. Ee, bir adres atamamız lazım. M üç yüz kırk P L C'sini seçmiştik biz. Schneider'de e, word alanı e, tanımlarken M W sıfırdan başlıyoruz. sıfır olarak başlıyoruz. Yüzde M W sıfır. Data tipimiz e, integer. Integer, integer'ı işaretliyoruz. E, daha sonra P L C'den geleceklerin kaçla kaç arası olduğunu yazıyoruz buraya. sıfır ile sıfır ile otuz iki bin yedi yüz altmış yedi. Bunda daha sonra e, N sıfır yazıyoruz. sıfır ile bin arasında. Birimine bakıyoruz. Birimi litre. Litreyi işaretledik. Formata geldik. Lich Silo P V'nin formatı dört tane dört tane işaret. Bunu tıkladık ve sonunda E U, yani Engineering Units olacak. Büyük harflerle E U yazıyoruz. Ayarları yaptık. Ekledik. Daha önce yaptıklarımızın üzerine eklendi. Yani şu an bir tane var sadece zaten. Doğru. Yani ekledik. Şu an bir sıkıntı yok. Daha sonra ikinciye geldik. E, ilkini e, Lich Silo P V yaptık. Şimdi ikinci olarak e, Lich Balance P V yapacağız.
Silo yerine balance yazdık. E, bu sefer e, bakıyoruz hemen. Full scale yüz. Onun için bir tane sıfır yazdık. Basamak sayısı üç tane. E O'yu da yazacağız. E, otuz iki bin yedi yüz altmış yedi, evet doğru. Adresi sıfır yerine bir yazdık bu sefer. Yine litre. Bunu da ekledik. Bunu da hemen şöyle işaretleyelim. Üçüncüye geldik. Geldik. Üçüncümüz e, Stitch Send P V. Bunun dört tane. Hemen işaretleyelim. E O'yu da ekliyoruz. Ee, bunun full scale'ı bin ve e, birimi bakıyoruz R P M. R P M'i bulmamız lazım. Burada R P M'i işaretledik. Ee, bu sefer e, adrese M W iki yazıyoruz ve ekledik. E, üçüncüye geldik. Peak Homo P V. Ben şunu düzeltelim. Peak Homo. Adresimizi üç dedik. Ee, K P A olarak bunu bulmamız lazım. Bir saniye. Hemen buluyoruz. Bulduk. Kaç tane? Ee, üç tane var. üç tane ekledik. E U dedik. sıfır ile e, yüz arasında. Bunu da ekledik. Daha sonra e, baktığımızda e, bundan sonra Tick Cool P V var. Bunu e, tanımlıyoruz. Bunları da işaretleyelim yaptığımızı. Bu ikisini de yapmıştık. Şimdi Tick Cool P V'yi e, tanımlayacağız. E, bakıyoruz. Tick Cool P V e, sıfır ile otuz iki bin yedi yüz altmış yedi arasında, o aynı. Hmm. Eksi on ile yüz yirmi arasında. Yani bunu şöyle eksi on ile üç tane yine doğru. yüz yerine yine aynı şekilde birimi dek. Hemen ee, şurada üç yerine dörtü işaretliyoruz ve ekledik. Daha sonra tik P bir P V var. Değerlerimiz aynı. Bu değerler de aynı. Dek de doğru. Adresimiz bu sefer dört yerine beş. Ee, bu da aynı. Aynı şekilde formatımız da aynı. Bunu da e, dört yerine beş yaparak sadece ekledik. Daha sonra e, P iki dedik. Adresi bir arttırdık ve diğer değerlere bakıyoruz. Diğerleri de aynı. Bunu da ekledik. Bu sefer e, P üç dedik. Adresi bir arttırdık. Ekledik. P dört dedik. Adresi bir arttırdık. Bir Add'e tıkladık tekrardan. P V yapıyoruz. Hmm, P V'yi de ekliyoruz hemen. P V değerlerin hepsi aynı. Adresi bir arttırdık. Değerlerin zaten hepsi aynı değerleri. Şöyle bakalım. Evet. Adresi bir arttırdık. Özür dilerim, ekledik. Ee, bunları da tekrardan işaretleyelim. Şunu da işaretledik. Şunu da işaretledik ve son olarak bunu da işaretledik. Bunları yaptık. Ve e, daha sonra tick hold P V var. Onu da hemen tanımlayalım. Hold P V tamam. Adresi e, bir arttırıyoruz. E, adresi bir arttırdıktan sonra başka bir farklılık var mı? E, hayır, farklılık yok. Ve e, Add'e tıkladık. Bu da tamam. Biz on yediden başlamıştık. yirmi sekizden yani on bir tane kaydettik. Doğru. Şimdi data tipini dijital dedik. Ee, şunları siliyoruz. Bundan sonra buralara ihtiyaç yok.
Yüzde M bir dedik. Hmm, bakıyoruz hemen. Aggregator Aggregator alt tire silo hmm, ve alt tire V dedik. Tamam. Dijital de eklemiştik. Şu an için bir sıkıntımız yok. Bakıyoruz. Evet. Aggregator silo ve dijital. E, zaten buralar boştu. E, bakıyoruz. M bir dedik. Bir saniye. Hemen tekrardan yazıyorum. Agi, aggregator agi alt tire silo alt tire V dedik. Bunları tekrardan silelim. Az önce bir hatayla karşılaştık. Bunları siliyoruz. Bunu M bir dedik. Integer'ı dijital olarak düzelttik ve ekledik. Daha sonra aggregator alfast aggregator alfast V dedik. Evet. Ee, diş, şöyle hemen işaretleyelim bunları. Bunu da yaptık. Bunu yüzde M iki dedik. Evet. Ee, devam ediyoruz. Sen düzeltiyorum. Sen tire e, sen centrifuge clar V diyoruz hemen. Onu da tanımlayalım. Centrifuge alt tire clar alt tire V dedik. O da tamam. Dijital. Bunu M üç olarak devam ettiriyoruz. Şunu düzeltelim hemen.
Ee, pump alt tire alt tire V dedik. Tekrardan yazmamız gerekiyor. Bir saniye. Tekrardan bir hata aldık. Alt tire alt tire C M D. En son M üçtü. M, e, onu M dört yapıyoruz. Besleme pompası. Evet, bunu da ekledik. Devam ediyoruz. Val e, alt tire cool alt tire C M D diyoruz. E, bunda beş yapıyoruz. Aynı şekilde kalsın ve add diyoruz. Devam ediyoruz. Başka val C M D kalsın. Şu ortayı değiştirelim sadece. Ee, H V, evet doğru, C M D e, M beşi M altı yaptık. Ee, ve evet, bir sorun var mı bakalım. Val ve C M D tamam. Bunu da ekledik ve son olarak hemen bakıyoruz burada. Bu tamam. Bu tamam. Bu tamam. Bu tamam. Bu tamam. Bu tamam. Son olarak val flow C M D'yi tanımlıyoruz. Flow C M D dedik. Ve son olarak M yedi dedik ve e, bunu da e, tanımladım. Bunu tamamladıktan sonra bir compile edelim hemen. Bir saniye. Bir sıkıntımız yok. Hepsini tanımlamalarını yaptık. Şimdi E, oluşturacağımız sayfanın bir örneğini şu hemen açtık. E, bu sayfayı yaparken e, kütüphaneden birkaç tane tank fotoğrafı vesaire alacağız. Bazı fotoğrafları da ekleyeceğiz. İlk önce Project Editor'e geliyoruz. Project Editor'e geldik. Ee, daha sonra, pardon, yanlış oldu. Evet, e, Project Editor'e geliyoruz. Ee, yeni yeni bir sayfa açıyoruz. Evet, normal olsun. Okey diyelim. Evet, bir sayfamız açıldı. Ee, ondan sonra şuradaki paste sembol işaretine tıklıyoruz. Burada çeşitli e, semboller vesaire fotoğraflar bulunuyor. Ee, bir saniye. Tanklara geldik. E, tanklarda e, arıyoruz istediğimiz tank modelini. Hop dedik. Şöyle ek- ekledik. Sonra tekrardan sentrifüjlere gidelim. E, gri bir tane sentrifüj ekliyoruz. Sonra tekrardan e, bir tane e, gri bir tank ekliyoruz.
Bunu da ekledik. Şimdi fotoğraf import edeceğiz. Kütüphanede olmayan e, fotoğraflar var burada. Daha önce indirdiğimiz fotoğraflardan e, file'a tıklıyoruz. Import'a tıklıyoruz sonra. E, daha sonra buradan e, fotoğrafı bulmamız lazım önce. Şuradan buradan ekliyoruz. E, fotoğraf ekliyoruz. Bunları e, eklemeye devam ediyorum. Import'u arıyorum. Bir saniye. Evet. E, coil'e ekliyorum ve şöyle birlikte ekle, eklenmiyor. Ayrı ayrı eklememiz gerekiyor. Bunu da ekledik. Son olarak bir tane daha ekleyeceğiz. Evet. Bunu da ekliyoruz. Evet, üçünü de ekledik eklemek istediklerimiz. Bunları yerleştiriyoruz şimdi. Daha sonra burada View'e tıklayıp buradan ee, şu tekrardan düzeltiyorum. View'e tıklayıp ee, Grid Setup'a tıklayınca e, bunu ok tıkladığımızda noktalar gördüğünüz gibi düzeliyor. Daha belirginleşiyor daha doğrusu. Şunları yerlerine e, ekle koyalım. E, Snap to Grid'i mesela aç, açtık veya kapattık. E, gördüğünüz gibi e, istediğimiz yere koyabiliyoruz bunu. Ancak e, bunu özür dilerim. E, Snap to Crib'e tıklayınca gördüğünüz gibi noktalar üzerinde sadece bunu yerleştirebiliyoruz. Bu yazıda da veya çizgide de geçerli. Ee, başka bugünlük diyebileceğimiz bir şey yok. İyi günler dilerim.